Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar, iftarlar dilerim inşallah.
Hayırlı Ramazanlar inşallah hocam. İzmir'den katılıyorum ben. Gül ismim.
Gül Hanım buyurunuz.
Hocam ben normalde namaz kılan biriyim ama çok vesvese geliyor bana. Yani sanki Allah'ı kötüler gibi, sanki ibadetlerimden uzaklaştırır gibi. Ben de bu durumdan korkuyorum. İbadetlerimden uzaklaşırım diye. Ne yapmam lazım? Bir de çok takıyorum kafama, takıntılıyım biraz. Ne yapmam lazım? Hangi duaları okumam lazım bunun için?
Yani şeytan size neyi söylüyorsa onun tam zıttını yapmanızı tavsiye ediyorum. Şeytan az namaz kıl diyorsa sen daha çok kıl, daha az secde et diyorsa daha çok secde et. Şeytanın aklımıza getirmiş olduğu bu vesveselerden dolayı sorumlu değiliz. Bu nedenle de bol bol Kur'an-ı Kerim'deki en son sureyi Nas suresini okumanı tavsiye ederim. <clears throat> Onun çok büyük faydası olacaktır inşallah. Kalbinizden o vesveseleri atmak için vesvese 1000 kez gelse bir rekatte, bir secdede, bir rükuda 1000 kez gelse ki 1000 kez gelmez zaten, namazınıza yine de zarar vermeyecektir. Onun için rahat olun, namazınızı kılmaya, ibadetinizi yapmaya, şeytanı rahatsız etmeye devam edin inşallah.
Anladım. Teşekkür ederim hocam.
Allah'a emanet olun, bütün ailenize sevgilerimizi ve saygılarımızı iletin diyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Selamlar, saygılar iletiyorum inşallah.